Musul'un kalbinde yüzyıllardır ayakta duran Demirciler Çarşısı hem geleneksel el işçiliğinin hem de kentin kültürel mirasının canlı bir simgesi olmaya devam ediyor. Şehrin eski bölgesinde bulunan bu çarşı, Musul'un tarihi dokusunu koruyan ve geleneksel özelliklerini yitirmeyen nadir pazarlardan biri sayılıyor. Zaman içinde şehirde yaşanan değişimlere rağmen çarşı önemini koruyarak Irak yapımı ürünlere olan bağlılığıyla sadık müşterilerini de kaybetmedi. Genel olarak Demirciler Çarşısı Musul'un kültürel kimliğinin önemli bir parçası olarak kabul edilir ve bu yerel mirasın korunması için büyük çaba sarf edilmektedir. Musul halk mesleklerinin şehri olup tarih boyunca bu yönüyle tanınmıştır. Bu çarşılar olmasaydı Musul'un bir tadı kalmazdı. Bu meslekler dededen toruna bilinen işlerdir.
الموصل هي مدينة المهن.
Musul, halk mesleklerinin şehri olup tarih boyunca bu yönüyle tanınmıştır. Bu çarşılar olmasaydı Musul'un bir tadı kalmazdı. Bu meslekler dededen toruna bilinen işlerdir. Ben bu mesleği babamdan ve amcalarımdan devraldım. Demirciler Çarşısı orijinal malzemeleriyle meşhurdur. Biz kısa bıçaklar, restoran bıçakları, balık bıçakları gibi çeşitli bıçaklar üretiyoruz. Ayrıca kılıç ve hançer de yapıyoruz. Yerel üretime büyük bir ilgi var.
Demirciler Çarşısı Musul'un tarih boyunca ün kazanmış geleneksel el sanatlarının simgesi olduğu vurgulandı.
أخي هاي بالنسبة للمحلات، المحلات أصلا قديمة.
Bu dükkanlar eski sayılıyor. Şehrin eski bölgesinde bulunan Demirciler Çarşısı'ndaki dükkanlar alçı ve taştan yapılmıştır. Bu yüzden yazın serin, kışın ise sıcak olur. Bu işi ben atalarımdan miras aldım. Ben tarım ekipmanları ürünleri üzerine çalışıyorum.